Avrupa Çiftliği'nden herkese merhaba. Bugün pancar posasından ve mısır silajından bahsetmek istiyorum. Bu iki yem de bu mevsimde Ekim ayı içerisinde tedarik edilebilen yemler. Hem pancar posası satın alabiliriz, hem mısır silajı satın alabiliriz. Peki hangisini tercih etmeliyiz? Mısır silajı mı daha ucuz yoksa pancar posası mı daha ucuz? Bu sorulara cevap vermeye çalışacağım. Şimdi ee, bunlar sulu yemler. Yani sulu yem dediğim, siz satın alırken yaş pancar posası satın aldığınızda yüzde doksanı su. Yani otuz ton sipariş verdiğinizde kamyonda geldi otuz ton. Aslında siz sadece üç ton malzeme aldınız. yüzde doksanı su olduğu için. Mısır silajında da yüzde yetmişi su. Yani siz otuz ton sipariş verdiğinizde aslında dokuz ton aldınız. İkisini de otuz ton sipariş vermiştiniz. Birini mısır silajını dokuz ton, diğerini de üç ton aldınız. Tabii kuru madde olarak bunu aldınız ki zaten biz beslemede, yani hayvanlar için önemli olan kuru madde olarak ve onların besleme değerleri olarak. Şimdi e, bu yüzden eğer besleme değerleri mısır silajıyla pancar posasını aynı ise, yani besleme değerleri, enerjisi aynı ise e, aralarında üç kat bir fiyat farkı olması lazım. Yani pancar posası mısır silajından üç kat daha ucuz olması lazım. Yani örnek verelim. beş yüz lira pancar posasıysa mısır silajı bin beş yüz lira olması lazım. Şu anda mısır silajının piyasası nedir? bin lira, bin iki yüz lira. Yani o zaman pancar posasının da üç yüz elli lirayla dört yüz lira arasında olması lazım ki satın alabilelim. Yoksa niye pancar posası kullanayım ki? Bir şey pahalıysa ben bunu niçin hayvan beslemede kullanayım? Mısır silajı alırım. Zaten pancar posasının şu anda mesela piyasası dört yüz lira değil, daha yüksek. sekiz yüz lira, bin liralara kadar pancar posası satıldığını görüyoruz, du- duyuyoruz. E, gerek yok. Yani bin liraları ona vermek yerine bin iki yüz liraya mısır silajı alırsınız. E, sizin için çok çok daha e, avantajlı olur. E, dediğim gibi neye göre avantajlı olur? Besleme değerine göre avantajlı olur. Peki ikisini de kuru maddeye çevirirsek, yani ikisi de yüzde yüz kuru halde düşünürsek besleme değerlerini kıyaslayalım. Arkadaşlar benim yorumum e, besleme değerleri birbirine yakın. Yani enerji değerleri yakın. Ama nedir? Yemlerin, yani yemin özellikleri farklı. Öncelikle şunu söyleyeyim. İkisi de lezzetli yem. Yani hem süt hayvanlarına hem besi hayvanlarına rahatlıkla verilebilen e, bir yem. E, sulu yem ve lezzetli. Bu yem rasyonda bir miktar kullanılarak e, diğer yemlerin lezzetini arttırmış oluyorsunuz. İşte mısır sapı olsun, saman olsun veya kart bir ot olsun. Bunları e, kışın besleme yaparken hem yemi böyle sulandırmış, ıslatmış ve lezzetlendirmiş oluyorsunuz. E, yani bu sulu kaba yemleri kullanmak e, rasyonda birçok faydası var.
Ama ikisinden hangisini tercih edersiniz? Yani fiyat olarak evet ikisi de dengeli, birbirinin üç katı ama hangisini tercih edersiniz diye bana sorarsanız mısır silajı daha üstündür. Mısır silajı e, fiyat eşitlemesi ve kuru madde eşitlemesi yapıldığı takdirde bile mısır silajı daha üstün bir yemdir. Çünkü içinde nişasta var. Yani mısır tanesinden gelen nişasta var ve e, bizim o nişastaya ihtiyacımız var. Özellikle besi hayvancılığı yapanlar için mısır silajı daha önemli. Peki pancar posasında da enerji de var. Mısır silajında da yani enerji var. İkisinin de enerjisi hani aynı kabul edebiliriz. Birbirine çok yakın. Ee, pancar posası kolay sindirilebilen bir karbonhidrat yapısına sahip. İçinde nişasta yok. Ee, hani bu sebepten de çok fazla kullanılmaya uygun bir yem değil ee, pancar posası. Ama mısır silajını rasyonda daha fazla kullanabilirsiniz. Mısır silajı kaba yem özelliği daha fazla olan bir yem. Yani pancar posasına göre kaba yem özelliği, partikül boyutu daha büyük. O yüzden kaba yem görevi de yapabilir rasyonda mısır silajı. Ama pancar posasının bu görevi e, bazı rasyonlarda olmayabilir. Mısır silajının da elbette çok değişik özellikleri var. Pancar posasının da çok e, farklı özellikleri var. Biz rasyonu zaten oluştururken bunlardan tamamen, yani sadece mısır silajıyla hayvancılık yapmıyorsunuz veya sadece pancar posasıyla bir hayvancılık yapmıyorsunuz. Bunlardan belli miktarda kullanıyorsunuz. Geri kalanları diğer yemlerle tamamlıyorsunuz. Yani bir dengeli bir rasyon oluşturuyorsunuz. Bu yemlerden belli bir miktar kullanıyorsunuz. Hani e, o sebeple de e, sizin için e, pancar posası ve mısır silajını kıyaslarken böyle kaba taslak enerji değeri, protein değerini kıyaslamak yeterli olacaktır. E, bir de bunun tabii fiyatına dikkat edeceksiniz. Bir şeyin ucuz olduğunda onu hemen e, özellikle sulu yemlerde, mesela domates posası, üzüm posası, bunlar da hep içindeki su miktarını çıkarttıktan sonra geriye kalan kurunun fiyatını hesap etmeniz gerekiyor. Ondan sonra besleme değerlerini karşılaştırmanız gerekiyor. Arkadaşlar bu hesaplamaları biz hayvancılıkta devamlı yapmak zorundayız. Biz sabit bir rasyonu oluşturup da bunu on iki ayın on iki ay boyunca uygulamıyoruz. Fırsatları değerlendiriyoruz. Yani rasyon hazırlamak demek fırsatları değerlendirmek demektir. Eğer siz mısır silajı ucuzsa döneminde o dönem mısır silajı ağırlıklı bir besleme yaparsınız. Veya yaz geldi, yazın e, yonca fiyatları ucuzladığında siz bakarsınız besleme değerlerine. Yoncanın fiyatı eğer ucuz kalıyorsa beslemenizde yoncayı maksimum kullanırsınız. Yani rasyon maliyetini bu şekilde düşürmüş olursunuz.
Bunu süt hayvancılığında da yaparsınız, koyunculukta da yapabilirsiniz, kuzu besisinde de yaparsınız, besi hayvancılığında da yaparsınız. Yani süt hayvancılığı yapıyorum diye sabit bir rasyonla on iki ay boyunca sabit yapmanıza gerek yok. Düzgün, doğru rasyon geçişleri yaptığınız takdirde, dengeli bir rasyon oluşturduğunuz takdirde tam tersi hayvanların performansı artacaktır ve hayvanlar da hep aynı yemi yemekten de e, bıkkınlık gelmeyecektir. E, dönemsel fırsatları değerlendirmemiz gerekiyor. Eğer yakınımızda bir meyve suyu fabrikası varsa bu meyve suyundan çıkan posaları acaba rasyonumda kullanabilir miyim? Ne kadar kullanabilirim? Benim ne kadar rasyon maliyetimi düşürür diye biraz hesap etmemiz gerekiyor. E, bu konuyu niçin anlatıyorum? Şu anda e, Ekim ayı içerisindeyiz. İstersek mısır silajı da satın alabiliriz. İstersek pancar posası da satın alabiliriz. E, bunun kararını nasıl vereceğiz? Hem pancar posası fiyatı alacağız, hem mısır silajı fiyatı alacağız ve bunların fiyatlarını karşılaştıracağız. Aralarında üç kat fiyat farkı var. Yani mısır silajının e, e, pancar posasının üç katı mısır silajının fiyatı olacak. Örnek veriyorum, şu anda bin iki yüz lira mısır silajıysa dört yüz lira da pancar posası olması gerekiyor. Eğer özel bir nedeniniz yoksa pancar posasına dört yüz liradan daha fazla para vermek e, hayvan besleme açısından ekonomik değildir. Tekrar ediyorum, eğer özel bir durum yoksa, yani ben rasyonumda çeşitlilik sağlamak istiyorum. Yani iki kilo, üç kilo pancar posası kullanacağım e, deyip de e, pancar posası alabilirsiniz. O zaman e, belki fiyatına e, sizin için önemli olmayabilir. Ama eğer ekonomik bir rasyon oluşturmak için pancar posası alıyorsanız yanlış yapıyorsunuz, yanlış yoldasınız. Pancar, pancar posası fiyatları şu anda çok yüksek. Benim gözlemim bu. Bu besleme konusu hayvancılıkta çok önemli bir konu. Hep şöyle derler. Bunu hiç hayvancılık sektöründe olmayanlar da bilir. Hayvancılığın giderlerinin yüzde sekseni yemdir. Evet. İşte giderlerin yüzde sekseni yem olduğu için siz bu yemde eğer tasarruf ederseniz, bir yüzde yirmilik bir tasarruf ederseniz çiftliğinizi, karlılığını ciddi anlamda arttırmış olursunuz ee, diyerek videomu bitirmek istiyorum. Ee, umarım faydalı bir video olmuştur. Herkese selamlar, saygılar.